Evet gençler, sevgiler, saygılar, iyi akşamlar. Bugün günlerden yirmi dört Aralık. Bugün ne lan? Ha, salı. Ee, ya bugün ders şey değil bu. Bir ufak bir açıklama. Ben cuma günü ameliyat oluyorum. Yani şu sıralar düşüşten sonra umarım ameliyat sonrası toparlanabilirim. Gerçekten kendimi çok kötü hissediyorum. Bugün de hastaydım. Öğlen okuldan çıktım. Yani çok iyi değilim. Dediğim gibi. Ama üstesinden gelebileceğimi düşünüyorum. Yüksek ihtimal önümüzdeki bir iki hafta boyunca evdeyim. İlk bir dört beş gün doktor çok kanama olur dedi. Çok çalışamayacağım o yüzden. Yani elimden geldiğince bakalım. Hızlıca toparlanmaya çalışacağım. Sonrasında zaten burnum iyileşeceği için yani dışarıda daha iyi ders çalışabileceğim. Ben şu anda genel olarak böyle bazı kütüphanelere gidemiyorum. Ortamı çok fazla temiz olmadığı için kütüphanelerde. Ee, o sorun da çözülmüş olacak. Öyle ya, bugün <laughs> masamı normal toplarım. Bugün hiç toplamadım. Bu arada şey, bu sabahki denememi falan ve bu çözdüğüm matematik denemesini hep şeyle çözdüm. Ö S Y M kalemiyle çözdüm. Kendime de Trendyol'dan on iki tane Ö S Y M kalemi aldım. Artık denemelerimi Ö S Y M kalemiyle çözeceğim. Öyle. Bir de bu işler indirim falan var ya. Normalde ben kanala vlog çekmek istiyordum ya. Arkadaşlarımla falan garip, farklı, garip demeyeyim de farklı videolar atmak istiyordum. Ama şey, e, nasip olmadı. Ameliyat cuma çünkü. Şey, indirim de cuma başlıyor. Neyse, ben kendime şöyle bir ufak bir kitap listesi çıkardım. Size de onu göstermek istiyorum. Belki bir fikir olur. Rehberlik hocamdan <laughs> mesaj geldi. Ee, şöyle göstereyim. üç D A Y T biyoloji, doktor biyoloji. Ondan sonra Aydın, Çap, Up. Ya T Y T Türkçe denemelerini değişik şekillerde çözmeye çalışıyorum ve sanırım bir tık daha benim paragrafı temelden almam gerekiyor. Çünkü paragrafta dört yanlışım falan çıkıyor yani. Dil bilgisinde yanlış çıkmıyor. Cümlede anlamda bazen bir iki. Paragrafta dört beş yanlış çıkıyor. Pek hoş değil bence. Çok iyi değil yani. Öyle. Bu arada telefonum da bu yani, evet. <laughs> Ha, öyle. Ya açıklama videosuydu. Yüksek ihtimal uzun bir süre video yok. Yine belki iki üç gün sonra bir şey bir atarım ya, bilmiyorum, emin değilim. Öyle. Teşekkür ederim. Sevgiler, saygılar, iyi akşamlar. Çalışmayı bırakmayın. Yeni yıla giriyoruz. Vallahi mal gibi düşmeyin benim gibi. Kendinize iyi bakın.